Muzdan daha fazla potasyum içeren 5 yiyecek. Potasyum böbrek, kalp, kas ve beyin fonksiyonları için önemlidir. Düşük potasyum seviyeleri kas zayıflığına, yüksek tansiyona, böbrek taşlarına ve kemik kütlesinin kaybına katkıda bulunabilir. 1. Avokado. Orta boy avokado 945 mg potasyum içerir. Avokado, tekli doymamış yağlar açısından zengindir. Doymuş yağlar yerine daha fazla tekli doymamış yağ tüketmek, kalp sağlığını desteklemeye yardımcı olabilir. 2. Mercimek. Bir fincan pişmiş mercimek 731 mg potasyum içerir. Mercimek harika bir lif kaynağıdır. Yeterli lif tüketmek, diyabet ve kalp hastalığı gibi kronik rahatsızlıkların daha düşük riskiyle bağlantılıdır. 3. Kuru üzüm. Yarım fincan kuru üzüm 600 mg potasyum içerir. Kuru üzüm ayrıca lif ve demir içerir. 4. Nar. Bir fincan nar tanesi 410 mg potasyum içerir. Nar ayrıca günlük C vitamini alımınıza da katkıda bulunur. 5. Siyah fasulye. Bir fincan pişmiş siyah fasulye 611 mg potasyum içerir. Siyah fasulyeler ayrıca lif, demir, magnezyum, çinko ve folat açısından da zengindir.